Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle, dur sesi açayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Talk geliyor. Brawl Talk'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Yeni karakterimiz gelecek. Yeni karakter Cat gelecek diyorlardı. Kedi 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 diyorlardı. Gelmeyebilir. Başlayacak mı? Çok az önce 60 saniye vardı. Bitti, kısa süre sonra başlayacak dedi. Bakayım bir dakika. Neyse. Arkadaşlar, video başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız 171 abone oldu. 200'e doğru gidiyoruz. Bugün 3 abone daha arttık arkadaşlar. 3 abone ne ki? Başlıyor. Arkadaşlar 2,5 saniyeye değil, 2 dakika 50 saniye. O ses biraz fazla, bir dakika. Evet arkadaşlar, mikrofonu alayım bir dakika. Pardon arkadaşlar, biraz ses geldiyse video başındayken onu önleyememiş olabilirim. Mikrofon üstü kapalıymış. Tamam. Şimdi fazla sesi açmayalım ki şey olmasın. Bence gayet güzel arkadaşlar. Yani daha açılmadan güzel diyorum da. Şu diğer fark ettiyseniz bu taraf Brawl Talk'ın başlama ekranından ikinci versiyonu gibi, yani Brawl Pass'in geldiği, Albay Raf'ın geldiğinin ikinci serisi gibi. Yukarıdan Spike mı iniyor, ben mi yanlış görüyorum? Her saniyede bir Spike geliyor gibi gördüm. Bir dakika. Yukarıdaki yanlış mı gördüm ki? Ha evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Spike yukarıda. Bak iniyor çıkıyor. Acaba nasıl kostümler gelecek? Bekliyoruz. Bakın birazdan Spike gelir. Bak görüyor musunuz? Üste bakın siz, Spike gelip gidiyor. Şu ekranın ışığı iyi mi? İyi. Tamam. Bak Spike yukarıdan çıktı bak şimdi. Orada bir tane logar deliği var ya. Bir dakika arkadaşlar. Aslında şey oluyor da. Umarım şu an mikrofona doğru konuşuyorumdur. Arkadaşlar yeni kulaklık aldım. Bilgisayar kulaklığı. Mikrofon ne tarafında tam bilmediğim için o yüzden konuşamıyorum, onu bakacağım kullanma kılavuzundan. Son 20 saniye. Evet. Bak oha, o resimdeki kişi. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Milyonlarca kişi şu an bunu izliyor. 2, 1 ve evet. Bir dakika. Yeni karakter bu mu? Oha güzelmiş. Catmet diyorlardı. Rico'ya benziyor.
Aa, Stu. Destansı mı acaba ne? Ultisi nasıl bir şey? Bu kadar mı? Ama tek atışta mı doluyor ultisi, ben mi yanlış gördüm? Evet arkadaşlar, tek atışta doluyor ultisi. Kupa yolu. Oha! Hemen alabiliyorum ben. Arkadaşlar 26 şeyim ben, 26.000 kupayım. 10.000, bak bu gelmez, çok güzel oldu. 10.000 muhteşem. Oha! Dynamike kostümü. Çok iyi, bak bunu ben yapmam lazım. Dynamike var ödülün sonunda. Ha, 30 elmasa ama bu haksızlık ya. 30 elmasa uzatabiliyor musun iki hakta? Bu haksızlık ama bak şimdi yenilenler direkt para babalara basacak. Power Brawl neymiş o? Oha, klan. Klan şeymiş. Beklenen şey. Şu an anlamadım. Rütbe mi? Tam onu anlamıyorum rütbe mi? Rütbelere göre ödüller var arkadaşlar. Beklenen şey işte buydu. Bu ne? Sola 2 kişilik. Sola 3 kişilik mi ne? Solo tek kişilik. Güzel arkadaşlar. Brawl Stars, evet. Evet. Ha, rastgele. Rastgele maçlar güzel. Ana. Hangi karakteri seçtiğini buradan da daha kolay seçebiliyorsun. Anlamadım bak, burayı hiç anlamadım şu an. Oha, çok güzel. Brawl şey arkadaşlar, aha klan şeyi. Oha. Evet. Aa, yeni karakter bu hangisi? Penny'e benziyor. Penny'nin kostümü mü? He, Penny'nin kostümü. Tamam, bu yeni karakter değil. Yeni karakter Kadir, kupa yolu 10.000 kupaymış. Herkes alır yani 10.000 kupaya gelen, ben alıyorum direkt geldiği gibi. Şöyle de bir yer açılmış, çok güzel bir yer. Arkadaşlar yanımda da Kadir var. YouTube'a koyun yazarak çıkar. Evet, kupa yolu. Şu an Power Lego 4500 açılıyormuş. Bitti anlaşılan arkadaşlar. Evet Mac. Aha, Bibi mi? 30 taştır kesin o kostüm. Arkadaşlar ben de kahraman Bibi olduğu için fazla almayı düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, Brawl Talk'ın sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki Brawl Talk'ta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.